Arif müdürün kaseti mi?
Olan olmuş işte.
Hüsnü orada kızı için, namusu için kendini paralıyor. Siz burada iyileri kötüleri ezdiriyorsunuz. Eyvallah baba.
Baban senin için dünyayı yakar.
Yarın çıkıyorum yola. Denizden gideceğiz.
Ne zamanın kaydı bu?
Bugün konuştular komiserim.
Çok şükür kurtuluyoruz buradan. Dediği tekne bu değil mi Emre?
Ta kendisi.
Etrafınız sarıldı, teslim olun.
Ne yapacağız şimdi Selda?
Bir yolunu bulup çıkmamız lazım buradan hemen.
Olduğunuz yerde kalın, kıpırdamayın.
Ne oluyor ya?
Burası tamam baba.
Videosu nerede Şule'nin? Ne filmi ne kaseti?
Benim kasetim birader. Konuyu kapattık. Oldu mu?
Benim kızımın masumiyeti ne olacak? Sizin itibarınız kadar değeri yok mu lan?
Çoban.
Hüsnü! Hüsnü!
Hüsnü.
İtibarınız batsın sizin.
Götür hemen hadi. Götür.
Bırak parçalayacağım şunu usta.
Ne olacak böyle bu iş? Açıkta mı Hüsnü?
Açıkta.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.